Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Nisan ayında yaşanacak tabiri caizse Action RPG şöleninden bahsedeceğim. Toplamda 6 oyunumuz var ve bu oyunlarla ilgili yenilikler mevcut. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Video izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk oyun Path of Exile 2'nin güncellemesi arkadaşlar. Dawn of the Hunt güncellemesi. Gerçekten büyük ve oyunu bir seviye yukarı çıkarmış durumda ve gelen özelliklerle beraber gerçekten büyük bir güncelleme diyebilirim. Biliyorsunuz ki Path of Exile 2 erken erişimden açıldı ve yavaş yavaş oyunu yenilikler ekleyerek en son tamamladıktan sonra erken erişimden çıkarmayı planlıyorlar. İlk gelen büyük patch'te arkadaşlar Dawn of the Hunt patch'i. Kısaca gelen özelliklerden bahsedeceğim. Yeni bir tane sınıf eklendi Huntress adında ve onun dışında 3 tane sınıfa işte Warrior, Mercenary ve Witch'e yeni Ascendancy'ler geldi. Yeni yetenekler var. Yeni support gem'ler eklendi ve gerçekten ikisi de özellikle support gem ve yeni eşsiz eşyalarda yani unique eşyalarda yüzer tane gelmesi oyunu ne kadar ciddiye aldıklarının göstergesi bence. Onun dışında oyuna yeni içerikler eklendi arkadaşlar. Yeni endgame içerikleri eklendi ve gerçekten benim gözümde şu anda Action RPG sınıfının en iyi oyunu diyebilirim. Zaten bahsedeceğim oyunları da göreceksiniz ama şu anda Action RPG sınıfının en iyi oyunu Path of Exile 2 diyebilirim arkadaşlar. Erken erişim oyunu olduğu için oynamak isteyen arkadaşlar öncelikle erken erişim paketleri alması gerekiyor ve bu da Steam'den 15 dolardan başlıyor ve 30 dolar ve 45 dolara da bunları alabiliyorsunuz. Eğer oynamak istiyorsanız 15 dolarlık olanı alıp oynayabilirsiniz. Fakat beklerseniz de bu oyun erken erişimden çıktıktan sonra ücretsiz bir oyun olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Path of Exile'ın bu güncellemesinin geliş tarihi ise arkadaşlar 4 Nisan. 4 Nisan'da Türkiye saatiyle akşam 10 yanılmıyorsam oyuna girilebilir olacak. Dediğim gibi erken erişim paketini alıp bu oyunu deneyimleyebilirsiniz. Şimdi geçelim sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Last Epoch arkadaşlar. Last Epoch'un ikinci sezonu geldi. Gerçekten oyun çıktıktan sonra birinci sezon duyurulduktan sonra ortalama 6-7 ay belki de 8. ayını bulmuştur yeni sezonun gelebilmesi için ama Last Epoch'ta zaten bunun bilgisini vermişti. İyicene çalışacağız. Oyunla ilgili eksikliklerimiz var. Bunları tamamlayıp sezon 2'ye öyle geçeceğiz demişlerdi ve gerçekten hakkını vermişler diyebilirim. Çünkü Last Epoch arkadaşlar diğer bahsedeceğim oyunlara göre çok daha küçük yapıda bir grubu var ve ellerinden geleni yapıyorlar ki bence çok da başarılılar bu konuda. Zaten bununla ilgili de geçtiğimiz haftalarda bir drama olmuştu. Path of Exile'la Tarihleri birbirine yakın gelince Last Epoch'ta mecburen çıkış tarihini ertelemek zorunda kalmıştı. Normalde Nisan 2'de çıkacak olan oyun şu anda 17 Nisan'da çıkış yapacağını duyurdu. Last Epoch oynamak istiyorsanız 18 dolar bir fiyatı var arkadaşlar. Ama size şunu sonuna kadar söyleyebilirim. Eğer Action RPG seviyorsanız ve gerçekten oynamak size keyif veriyorsa 18 dolar Last Epoch için hiçbir şey arkadaşlar. Çünkü sezonluk bir oyun olduğu için siz daha sonraları da bu oyuna girip oyunu deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten güzel ve kaliteli bir oyun. Gelecek olan güncellemenin adı arkadaşlar Tomb of the Erased oyunu. Bu yeni lig oluyor. Sezon 2'nin ismi ve oyun tamamıyla böyle kendini yeniden yapmış diyebilirim. Yani tabiri caizse rework gibi bir şey yapmışlar. Çünkü gerçekten çok büyük yenilikler var. Onun için bunların hepsini böyle sıra sıra size sayamayacağım. Ayrıyetten videolarını belki yapmayı düşünebilirim. Sadece şunu söyleyebilirim ki en önemlisi olduğu için söylüyorum. Last Epoch zaten halihazırda oynayan arkadaşlar bilir. Seçtiğimiz bir ana klaslar vardı. Bunun dışında alt klaslardan birini seçiyorduk ama seçtiğimiz alt klası değiştiremiyorduk. Ama yeni gelen sezonla beraber artık alt klasları da değiştirebileceğiz. Bunun dışında birçok yenilik bizleri bekliyor. Bununla ilgili dediğim gibi ayrıyetten bir video yapacağım. Daha geniş bir videoyla karşınızda olacağım. Şimdi geçelim bir sonraki oyuna. Evet, şimdi gelelim Diablo 4'e arkadaşlar. Beni de takip eden bilir ki en çok oynadığım oyunlardan bir tanesi. Fakat en çok hayal kırıklığına uğradığım oyunlardan da bir tanesi Diablo 4 diyebilirim. Diablo 4'ün de arkadaşlar Nisan ayında yeni sezonu geliyor. Yeni sezonda normalde Nisan'ın 15'inde gelecekti. Fakat daha sonradan Diablo ekibi bir açıklama yayınlayarak birkaç hafta gecikeceğini söyledi. Ortada dolaşan bu gecikme hesapları Nisan 29 gibi oyunun geleceğini söylüyor. Fakat ben ona kesin gözüyle bakamıyorum. Çünkü oyuna girdiğimizde normalde daha önce Nisan 15'ten sonra Nisan 29 gözüküyordu. Fakat Diablo ekibinden net olarak 29'unda çıkacak diye herhangi bir şey söylemedikleri için ben Diablo ile ilgili kesin 29'unda çıkar diyemiyorum. Ama çıkma ihtimaline karşın Nisan ayı için Diablo'yu da tanıtmak istedim. Diğer oyunlara göre çok pahalı bir oyun arkadaşlar. Şu anda ben size Diablo'yu alın diye tavsiye vermem. Alacaksanız da indirime girmesini bekleyebilirsiniz diyebilirim. Çünkü oyunun hem ana oyunu var hem de DLC'si var. Ana oyun 50 dolar. DLC ise 40 dolar, toplamda 90 dolar oluyor. Fakat bu sürekli indirime giriyor arkadaşlar. Eğer takip ederseniz, oynamak istiyorsanız hem ana oyunu hem de DLC ile beraber indirime girdiği günler oluyor. Neredeyse yarı yarıya daha ucuz bir fiyata alabiliyorsunuz. 90 dolar vermeye hiç ama hiç değmez. Ama indirime girdiğinde deneyimlemek istiyorsanız Diablo 4'ü de alabilirsiniz arkadaşlar. 8. sezonu geliyor oyuna. Dediğim gibi ya Nisan'ın 29'unda veyahut da Mayıs'ın başları gibi bu oyunu deneyimleyebileceğiz. Yenilik olarak halihazırda Diablo oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Herhangi bir böyle çok büyük bir yenilik yok. Her şey aynı diyebilirim. Sadece Diğer sezonlara nazaran Diablo 4 artık biraz daha zorlaştırılmış vaziyette. Onun dışında herhangi bir değişiklik yok. Eğer Diablo 4 ile ilgili içerikleri merak ediyorsanız kanalıma girdiğiniz anda birçok videoyu görebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer oyunumuza. Evet, bir sonraki oyunumuz Torchlight Infinite Sandlord sezonu arkadaşlar. Torchlight Infinite diğer oyunlara göre arasındaki fark şu. Torchlight Infinite tamamen ücretsiz bir oyun. Herhangi bir şekilde satın almanıza gerek yok. Fakat oyun içi bazı satın alımlar gerçekleştirme şansınız var. Ki bu biraz da oyunun böyle hani tam olarak diyemem ama biraz böyle pay to win'e kaçabiliyor diyebilirim. Çünkü her karakteri ücretsiz versiyonunda oynayamıyorsunuz. Bazı karakterler var, bunları oynayabiliyorsunuz. Ama bazı karakterler için de paket satın almanız gerekiyor. Bu şekilde oynayıp deneyimleyebileceğiniz bir oyun. Benim size tavsiyem şu yönde olur. Eğer ilginizi çekerse ücretsiz versiyonunu alın. Oradan birkaç tane kahramanı denedikten sonra eğer oyunda hoşunuza giderse istediğiniz kahramanı satın alıp oynayabilirsiniz. En azından halihazırda oynamış olduğunuz bir action RPG oyununuz varsa sevdiğiniz, mesela atıyorum Path of Exile gibi veyahut da Diablo gibi, oradaki içerikleri tükettikten sonra bir sonraki sezon gelene kadar Torchlight Infinite deneyebilirsiniz. Denemeye değer bir oyun. Ama dediğim gibi oyun içerisinde satın alımları olan bir oyun. Onun için öncelikle deneyip eğer beğenirseniz, değer derseniz sonradan satın alımlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi de geçelim bir sonraki oyunumuza. Evet, şimdiki bahsedeceğim oyun diğer oyunlara nazaran sezonluk bir oyun değil arkadaşlar. Oyunun adı V Rising. Oyunun hem PvE hem de PvP tarafı var. PvP tarafında gerçekten kaliteli ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Oyunun ücreti 18 dolar ve bunun dışında bazı DLC'lere sahip. Onları da almak istiyorsanız ekstradan onların da ücretini vermek zorundasınız. Bu oyunu neden tanıtmak istedim? Çünkü diğer oyunlara nazaran onlara benzer oyun aslında. Action RPG ve izometrik görünümlü ama herhangi bir şekilde sezonluk bir oyun değil. Fakat gerekse Diablo videolarımda gerekse diğer yaptığım videolarda bazen işte oyunun PvP'si güzel mi, PvP oynanır mı falan diye sorular geliyordu. Arkadaşlar, eğer Diablo, Path of Exile tarzı oyunları seviyorsanız ve gerçekten PvP yapmayı istiyorsanız V Rising sizin için 10 numara diyebilirim. Çünkü PvP tarafı gerçekten güzel. Oyuna siz girdiğinizde satın alıp kendinize ait bir server kurabilirsiniz veyahut da bir başkasının serverına girebilirsiniz. Oyunda vampir temalı bir oyun ve biraz da hayatta kalma action RPG tarzında bir oyun arkadaşlar. Oyuna giriyorsunuz, oyunda materyaller topluyorsunuz. Bu materyallerle kendi kalenizi inşa edebiliyorsunuz. Bu kendi kalenizi inşa ettiğiniz sırada daha iyi silahlar ve daha iyi eşyalar için etrafınızda bulunan yaratıklarla savaşıyorsunuz ve bunun dışında materyaller toplamaya başlıyorsunuz. Ve bütün bu hepsini yaparken de kendinizi diğer online oyunculardan korumak zorundasınız. Çünkü saldırı anında oyunda ölürseniz bütün her şeyinizi kaybedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tabi sizin oynadığınız server'a göre değişiyor. Bazı serverlarda bunu iptal edebiliyorlar ve bir şeyinizi kaybetmeden devam edebiliyorsunuz. Ama gerçekten o rekabetçi yapısı ve PvP düzeni Çok güzel ve çok iyi oturtulmuş diyebilirim. Çok da fazla yetenek sayısı var. Bunları kafanıza göre ayarlayıp kendi build'inizi oluşturabilirsiniz. Ve PvP istiyorsanız V Rising'i deneyebilirsiniz diyorum ve geçiyorum bir sonraki oyuna. Evet, son oyun ise arkadaşlar yine diğerlerinden çok farklı olan fakat oynaması gerçekten mükemmel zevkli yine izometrik action RPG oyunu fakat diğerlerine göre çok ama çok daha zor. Çünkü Souls-like bir yapısı var. Onun için eğer böyle zor oyunlardan hoşlanmıyorsanız bunu denemenizi tavsiye etmem. 20 dolar bir ücreti var ve bu ayın 30'unda, yani Nisan'ın 30'unda yeni güncellemesi gelecek. Oyun zaten güzeldi. Yeni güncellemeyle beraber çok daha iyi bir yapıya kavuşacak diyebilirim. Dediğim gibi bir Souls-like yapısı olduğu için öyle kolay bir oyun beklemeyin. Gerçekten zor. Özellikle boss fight'ları sizi geren, böyle bir tilt eden bir yapıya dönüşebilir. Souls-like oyunlarını seviyorsunuz ve action RPG oyunlarına da bir merakınız varsa No Rest for the Wicked gerçekten mükemmel bir oyun diyebilirim. Hatta oyun zorluğu böyle zor olması beni çok etkilemez, ben güzel oyunları oynamayı severim derseniz bence kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Ayırdığınız zamana kesinlikle değecek diyebilirim. Bu video bu şekilde böyle sanki oyun tanıtım videosu gibi oldu. Çok da fazla detaylara giremedim oyunlar hakkında. O yüzden bahsetmiş olduğum oyunlar hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız bunu bana altta yorumlarda bahsederseniz ben ona göre bu oyunlarla ilgili detaylı videolar hazırlayabilirim sizin için. Ama zaten önümüzdeki günlerde Path of Exile ve Diablo'nun videolarını bolca görebilirsiniz diyebilirim. Eğer zaman ayırabilirsem de Last Epoch'un da yine videolarını hazırlayacağım. Ama diğer oyunlar için ekstradan aşağıda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Nisan ayının tadını çıkarın diyorum. Bay bay.